Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuza başlamadan önce farklı bir etkinlik yapmak istedim. Çoğunuzun bildiğini düşündüğüm Yüzüklerin Efendisi üçlemesinin en sevdiğiniz, unutamadığınız sahnesini yorum olarak bizimle paylaşmanızı istiyorum. Videomuzun konusu muhabbet kuşu ne demek istiyor? Yeterli zaman ayırarak muhabbet kuşlarımızı gözlemlediğimizde onların hareketleri, ötüşü, hatta kakasının, ki kaka daha kritik hastalıkların belirtisi olarak gözlemlememiz çok daha önemli, bize bir şeyler ifade ettiğini görebiliriz. Geç teşhislerin ölümle sonuçlanabileceğini unutmadan onları ihmal etmeyerek her fırsatta gözlemlemeli ve bilmiyorsak da araştırarak, tanıdıklarımıza sorarak ne anlama geldiklerini öğrenmemiz çok önemlidir. Videomuz beş başlık ve devamındaki üç durumdan oluşmaktadır. Videomuza geçmeden önce henüz değilseniz kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı, görüş ve önerilerinizi yorum yaparak bizimle paylaşmayı, hoşunuza giden videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen. İlk başlığımız kaka. Normal, sağlığı yerinde olan muhabbet kuşlarının kakası şu şekilde gösterebilirsem biraz koyu yeşil rengindedir. Renk genelde bu şekilde görünür. Marul, elma gibi sebze meyve tüketimi sonrasında belirli bir süre bunun rengi açılır ve cıvıklaşır. Bu tarz farklı besinler tüketmediği halde e, kakasının rengi açılıyorsa, cıvıklaşıyorsa muhtemelen kuşumuz üşütmüştür, ishal olmuştur. Bu tür durumları fark eder etmez eğer mevcutsa hemen, değilse de bir an önce temin ederek daldarı vermeliyiz. Daldarı üşüten, ishal olan muhabbet kuşlarının bunu daha kısa sürede atlatmalarını sağlamaktadır. Eğer çok kritik ya da önemli bir ishal üşütme değilse zaten sadece daldarıyla bu hastalığını da tedavi etmiş oluruz. İkinci başlığımız tüyler. Herhangi bir sorunu olmasa da muhabbet kuşları yılda en az bir kere tüy dökmektedir. Bu da genelde mevsim geçişlerine denk gelmektedir. Mevsim geçişlerine denk gelen tüy dökülmelerinde muhabbet kuşu suluklarına B vitamini damlatarak kuşumuzun bu süreci daha sağlıklı atlatmasını sağlayabiliriz. Sürekli tüylerini kabartıyorsa ya da kendi tüylerini yoluyorsa bunlar iyiye işaret değildir. Bu ve diğer tüy dökülmeleri hakkındaki Muhabbet Kuşu Tüy Dökülmesi ve Nedenler isimli videomuzu izleyerek detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz.
Üçüncü başlığımız gaga ve tırnaklar. Öncelikle kesmeyi bilmiyorsanız kuşunuzun sağlığı için pet shop veya veterinere götürerek gaga ve tırnak kesimini yaptırmalısınız. Kumlu tünek ve gaga taşını kafeste bulundurduğunuz sürece kuşunuz belli aralıklarla kendi kendine gagasını ve tırnaklarını törpülemiş olur. Tırnakları aşırı kısaldığında kumlu tüneği kafesten çıkarabilirsiniz. Fark etmediniz ya da hiç umursamadınız, kuşunuzun tırnakları uzadı. Kafesin içinden kafes dışına ya da odanıza pislik, yem kabuğu gibi şeylerin uçmasını engellemek için de kafes tülü kullanıyorsunuz. Sizin evde olmadığınız bir esnada kuşunuzun uzayan tırnakları bu tüle takınarak kuşunuzun küçük ya da önemsiz de olsa hafif yaralanması ya da sakatlığına sebebiyet verebilir. Gaganın olması gerekenden fazla uzaması ise kuşunuzun yem kırmasını engeller. Yem kıramadıkça ya da zorlandıkça bu yetersiz beslenmesine ve zayıflamasına, doğal olarak da hastalanmasına neden olur. Dördüncü konu başlığımız yem ve su. Eve yeni gelen kuşlar yavru da olsa yetişkin de olsa başlangıçta belirli bir süre yem ve su tüketimi yapmamaktadır ya da çok az yapmaktadır. İlerleyen zamanlarda belli aralıklarla kuşumuzun yem ve tüke- su tüketimini kontrol etmeliyiz. Eğer yem ve su tüketimi olması gerekenden az geliyorsa bunun nedenlerini tespit ederek ona göre işlem yapmamız gerekmektedir. Sağlığı açısından günlük olarak yem ve su kabı temizlenmelidir. Bazı günler suluğuna vitamin damlatabiliriz. Yine peş peşe ya da farklı araya başka günler koyarak suluğuna elma sirkesi de damlatabiliriz. Mesela suluğuna elma sirkesi damlattık. Kuşumuz hiç su içmedi ya da çok az içti. Bir daha mesela suluğuna elma sirkesi damlatmayız. Ama bu şekilde göstereyim. Böyle, bu tarz bir sprey şişesinin içine biraz su koyup içine de üç dört damla elma sirkesi damlatarak yaklaşık olarak kafese yirmi beş otuz santim uzaklıktan püskürtürsek hem kafes hem de kuşumuzun dış parazitlerden korunmasını sağlarız. Son başlığımız kafes. Kuşlarımızın çoğunlukla yaşam alanları kafes olduğu için sürekli temiz tutulmalıdır. Kafesteki dışkılarını, hareketlerini gözlemleyerek her şeyin yoluna gittiğinden emin olmalıyız. Sürekli olarak tüylerini kabartıyorsa, hareketsiz duruyorsa, yem ve su tüketimi azaldıysa, kafesin böyle bir kenarında aşağıda duruyorsa muhtemelen kuşumuz hastadır ve geç kalınmadan bunun sebebini araştırılıp eğer elimizden bir şey gelmiyorsa en kısa sürede veterinere götürmemiz gerekir.
Kafesin iç düzeni kuşumuzun hareketlerini kısıtlayacak şekilde olmamalıdır. Olası kazaları önleyebilmek adına keskin sivri olmayan malzemelerden oluşmalıdır. E, kafesin içine yeni bir nesne ya da oyuncak takmak istersek bunu eğer kuşumuzu dışarı çıkartıyorsak kafesin dışına, kafes dışında kuşumuzu tanıtıp sonrasında kafese takmamız gerekmektedir. Kuşu kafesten çıkartmıyorsak kafese bu nesneyi koyduğumuzda yavaş yavaş koymalıyız ki kuşumuz korkmasın, ürkmesin. Koyduk, kuşumuz hiç hareket etmiyor, yem su yemiyor. Yani baktık olmuyor, onu kafesten çıkartmalıyız. Başlıklarımız bu kadardı. Üç durumun ilkini aktarıyorum şu an size. Kafasını tüneye, kafes tellerine ya da başka bir nesneye sürtüyorsa genel olarak bu kuşumuzun kaşındığını belirtisidir. Kafeste ise kafes içine elimizi yavaşça sokarak, kafes dışında ise kuşumuza yavaşça yaklaşarak parmağımızın ucuyla yanaklarını, ensesini, kafa tüylerini okşarsak bu kuşumuzun hoşuna gidecektir. Tabi her kuş her zaman kendisinin okşanmasına müsaade etmez. Bu kuşumuzun o anki durumuna, aramızdaki bağ ve kuşun bize karşı olan güvenine göre değişim göstermektedir. İkinci durumumuz kanatlarını yana doğru açarak hızlı bir şekilde nefes alıp vermesi. Bu durum genelde kuşumuzun sıcakladığının belirtisidir. Böyle durumlarda kuşumuzu kovalamak ya da avucumuza almaktan kaçınmalıyız ki kuşumuzun vücut ısısı normale dönebilsin. Üçüncü durum, yüksek sesle ötüyor. Kafes içinde ya da odada hızlı bir şekilde sağa sola kaçışıyorsa bu yüksek ihtimalle kuşumuzun korktuğunu, tedirgin olduğunun göstergesidir. Bu konu hakkındaki Muhabbet Kuşu Nelerden Korkar isimli videomuzu izleyerek detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Muhabbet Kuşu Ne Demek İstiyor konulu videomuz burada sona ermiştir. Kanalımızdaki gelişmelerden haberdar olmak için abone olarak bildirim zilini açmayı, görüş ve önerilerinizi yorum yaparak bizimle paylaşmayı, hoşunuza giden videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.